Video çıkıyor.
Çıkıyor.
Tamam, ben alayım seni. Şşş, çocuklar sessiz.
Merhaba çocuklar. Planetaryuma hoş geldiniz. Planetaryum, gökyüzünde görebildiklerimizin kubbe üzerinde gösterildiği özel bir tiyatrodur. Gökyüzüne şöyle bir göz atın. Gerçek planetaryumumuz olan gökyüzünde neler görebiliyorsunuz? Güneş gökyüzündeki en parlak cisimdir. Peki onun bir yıldız olduğunu biliyor muydunuz? Güneş büyük ve parlak görünür çünkü dünyaya en yakın yıldızdır. Diğer yıldızlarsa oldukça küçük görünür çünkü çok uzaktadırlar. Daha fazla yıldız görmek ister misiniz? Pekala, birazdan güneş batacak ve etraf kararmaya başlayacak. Dünya döndükçe gökyüzündeki cisimler doğuyor ve batıyormuş gibi görünür. Bakın, ay doğmaya başladı. Ay gece gökyüzündeki en parlak cisimdir. Ay bir yıldız değildir. Fakat çok güzel parıldar. Çünkü güneş onu aydınlatır. Ayın şekli neye benzer? Evet, bildiniz. Ay yuvarlaktır. Peki ama bir pizza mı yoksa bir top gibi mi? Emin olabilmek için biraz daha bilgiye ihtiyacımız var. Hadi, neler bulabileceğimizi görmek için gökyüzündeki ayı ziyaret edelim. Herkes hayali olarak emniyet kemerlerini taksın. Çünkü gerçekçi bir roketle aya çıkacağız.
12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fırlatma başladı.
Bak gidiyoruz aya.
Hayır hayır. Motor.
Dünyadan uzaklaştıkça onun nasıl küçüldüğüne bir bakın. Ve ona yaklaştıkça ay nasıl da büyüyor. Biraz önce sorduğumuz soruyu hatırlayın. Ayın etrafında dönerek biraz daha bilgi toplayabiliriz. Uzayda bir cismin etrafındaki dönüş her zaman yuvarlak bir şekil görürüz. Topun bir tarafı aydınlıkken diğer tarafı karanlıktır. Şimdi bir pizzanın yörüngesini izleyelim. Bazen pizzanın yuvarlak yüzeyini görürüz. Ve bazen de düz yüzeyini. Acıkmaya başladım. Hadi şimdi de ayın yörüngesini izleyelim. Etrafında dönerken ayı seyredelim. Neyi fark ettiniz? Bir pizza gibi mi yoksa bir top gibi mi yuvarlak? Ne dersiniz? Evet, aynen öyle. Ay bir top gibi yuvarlaktır. Biraz daha uzağa gidersek ayın dünyanın yörüngesini izlediğini görürüz. Dünyanın etrafında bir defa dönmesi yaklaşık bir ay sürer. Ayın yörüngesine bakalım. Bir pizza gibi mi yoksa bir top gibi mi yuvarlak mı? Ayın yörüngesi pizzanın kenarı gibi bir yuvarlaktır. Sanki biri pizzanın ortasını tamamen yemiş de kenarını bırakmış gibi. Peki ya gezegenler? Sizce onların şekli nasıldır? Hadi bakalım. Birkaçını gezelim de öğrenelim. Dünyanın en yakın komşusudur. Parlak kırmızı kumlarla kaplıdır. Sizce Mars pizza gibi mi yoksa top gibi mi yuvarlaktır? Çok güzel. Mars top gibi yuvarlaktır. Jüpiter Güneş sistemindeki en büyük gezegendir. Ne dersiniz? Pizza gibi mi, top gibi mi?